Kaç gün oldu? Hani merkeze dönüyorduk usta?
Ne bileyim ya. Bakandan söz de aldık. Evde de mi bir şey demiyoruz ha baba? Ne zaman alacak bizi buradan?
Bilmiyorum ki abi, uğraşıyordur herhalde. Abi sen bir arasana.
Arıyorum oğlum. Ya bir gün tersleyecek artık. Ayıp oldu adama ya.
Gidin tabii komiserim. Buralara biz bakarız. Siz kavuşun merkezinize. Oh!
Allah Allah. Lafa bak ya. Gittiğimiz yerde keyif yapacağız sanki. Şş, Volkan bir çay söyle de kafamız açılsın. Hadi aslanım.
Hemen abi.
Vay bu ne ya?
Rıza baba hoş geldin.
Hoş bulduk.
Birinin doğum günü mü? Hayırdır?
Onun gibi bir şey.
Baba. Hadi ama şu işi hallet artık ya. Merkez gözümde tütüyor. O nezarethane, o sorgu odası. Yılların odunu yatıyor orada. Merhaba, merhaba.
Yani Bakan Bey'i bir arasak mı acaba hatırlatma babında?
Söylenip durmayın. Sizi almaya geldim.
Sahi mi? Yemin et.
Sen babanın sözüne güvenmiyor musun oğlum ha?
Hiç işte ya. Konuşuyor boş boş.
Yok baba.
Baba, sahiden gidiyor muyuz?
Kaç kere söyleyeceğim. Hadi toparlanın gidiyoruz.
Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Helal oğlum be.
Bize ayrılan sürenin burada sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Hadi herkese
Vedalaşıyoruz yani öyle mi?
Öyle görünüyor.
Sonuna gelmiş bulunuyoruz.
İkiniz de sağ olun.
Komiserim unutmayın bizi.
Çok uzun çalışmadık ama iyi çalıştık. Az emeğiniz yok.
Aslanım benim. Görüşürüz tamam mı?
Eksik olmayın komiserim. Ama olmadı böyle.
Kendine iyi bak.
Alışmıştık birbirimize.
Yapma ya. Sen?
Ben ne?
Sen alışmadın mı?
Yani.
Bence vedalaşmak için acele etmeyin ha.
Nasıl yani?
Selin ve Volkan, bu ekibin birer parçası olmanızı istiyorum. Ben gözümün gördüğüne inanırım. Ve benim gördüğüm ikiniz de zehir gibi polissiniz.
Kabul müdürüm.
Öpsene oğlum elini.
Hadi hadi. İyisin lan.
Selin, Taşlı Tepe'yi temizlerken yanımızdaydın. Timur'la uğraşırken de. Sahadaki tecrüben, soğukkanlılığın, cesaretin, seni de yaptıklarını da unutmayız. Kabul edersen sen de bizimlesin ha?
Kabul müdürüm. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Hayırlı olsun. Tebrik etsene arkadaşını oğlum.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Bu arkadaşlar da şubenin yeni ekibi. Görevi sizden devralacaklar.
Pek münasip, pek münasip.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun.
Kolay gelsin. Hadi hayırlı olsun. Hadi bakalım.
Arkadaşlar benim eşyaları gönderirsiniz bir ara.
Tamam. Hadi.
İyi günler.
Hadi sağ olun arkadaşlar.
İşte bu be. Ulan nasıl özlemişim be.
Ben de diyorum Murat nerede kaldı sabah sabah?
Abi geçmiş olsun.
Hepimize güzelim, hepimize, hepimize, hepimize.
Hayırlı olsun hepimize.
Hepimize hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Teşekkürler komiserim.
Hadi oğlum hadi. Hadi ayrıl artık, bir gören olacak ortalık yerde.
Özlemişim be abi. Baba ben kullanayım mı?
Ben kullanacak değilim herhalde. Hadi geç. Hadi koş hadi. Hadi binin.
Bizi arayan oldu mu?
Aa, abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alo. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Oh be.
Hoş geldiniz.
Lan insanın evi gibi var mı be?
Hoş geldin.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk müdürüm.
Selam.
Müdürüm özlediniz mi bizi?
İki dakika gevşeme be.
Keyfinizi kaçırmak gibi olmasın ama Timur hala dışarıda bir yerde biliyorsunuz değil mi?
Biz yolda biraz laflamıştık arkadaşlarla müdürüm. Herkes ne yapacağını biliyor. Timur'un adamlarından Aytek hala hastanede gözetim altında. Öncelikle onu konuşturarak başlayacağız işe. Bir de Timur'un son kurbanı Doktor Bahar'ın ölümü. Jandarma ile paslaşıp o tahkikata da katılıyor.